Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi başladı biliyorsunuz arkadaşlar. Ve Şampiyonlar Ligi Player of the Week'i gelmişti biliyorsunuz. Onların arkadaşlar seviyelerine bakacağız. Hangi oyuncuların iyi olduğunu arkadaşlar size bugün değerlendireceğim. Ve hangi oyuncuları kullanmanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar gel, gelenlere baktığımızda Sommer, Griezmann arkadaşlar iyilerden, Konate, Nuno Mendes arkadaşlar, Olise ve Endrick ve Kenan Yıldız arkadaşlar. Kenan Yıldız'ın bu arada ilk böyle Player of the Week kartı arkadaşlar. Ama bir sorun var arkadaşlar. eFootball'da seviyesi gözükmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkladığımda saymıyor. E, Max level dedim arkadaşlar saymıyor. Yani kart bug'lı gelmiş aslında bakın. E, kartın güçlendiricisi bile kapalı böyle, gördüğünüz gibi sıkıntıda yani. Kartı buradan göremiyoruz arkadaşlar. Anca çıkarıp denememiz gerekiyor. Ama doksan altı, doksan yedi, belki doksan sekiz seviyeye kadar arkadaşlar çıkabilir. doksan dokuz seviyeye kadar çıkabilir. Ha doğru, bunun güçlendiricisi arkadaşlar e, bayağı arttırıyordu. Kenan Yıldız'ın seviyesinde arkadaşlar eğer çıkardıysanız yorumlara yazabilirsiniz ama ben doksan dokuz diye hatırlıyorum. E, yorumlarda görüşebiliriz. Onun harici diğerlerine baktığımızda ise arkadaşlar Yann Sommer'a bakalım arkadaşlar. Seviyesi doksan sekiz seviyede. Xabi Alonso da doksan sekiz. Martinez arkadaşlar yüksek seviye oluyor. Yine doksan sekiz arkadaşlar. E, Goalkeeping ve refleksler arkadaşlar iyi. Sommer'ın boyu da bir seksen üç. Yani şu aralar kaleci arkadaşlar, kaleciler nerflendiği için arkadaşlar pek işimize yarar mı bilmiyorum ama oyun yeni, oyuna yeni başladıysak arkadaşlar ve e, mesela milli takım etkinliklerinde arkadaşlar İsviçre'yi seçersek falan anca o zaman kullanabilirsiniz. Şu an pek böyle iyi bir kaleci değil yani. Ben baktım arkadaşlar e-futbolda oynayanlara, klasmanda oynayanlara, bilgisayarda oynayanlara pek Sommer'ı arkadaşlar tercih etmemişler. Pek iyi bir kart değil ama yine kullanılabilir mi? Kullanılabilir arkadaşlar. Griezmann arkadaşlar yüz seviyeli bir kartı. Eğer yüz seviyeli bir kartımız yoksa arkadaşlar Luis Roman'la bile seksen sekiz menajerle bile arkadaşlar oluyor. Xabi Alonso da arkadaşlar yüz seviyede. Özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar hepsi böyle seksen sekiz seviyelerinde, seksen seviyelerinde arkadaşlar. Yine Griezmann'ın iyi kartlarından bir tanesi. Yaşlanıyor Griezmann da. Artık gitgide seviyesi düşecek onun da. Maalesef zaman ona da içiyor. Tielemann'a geçelim arkadaşlar. O da iyi oynamıştı. Ama seviyesi tabii ki e, yirmi yedi yaşında arkadaşlar. Sonra patladı ama pas özellikleri gayet iyi. doksan beş pas özellikleri var. Ben pek izleyemedim. Ama arkadaşlar gayet iyidir. doksan, doksan yedi değil mi? Aynen doksan yedi. Guardiola doksan yedi. doksan sekize çıkmaz. Çıkmaz herhalde arkadaşlar. Hızlanması düşük seviyede ama zaten pek kullanmayacağız hızlanmasını bu kartın. Yine arkadaşlar iyi seviyede bir kart. İbrahim Konate'ye bakalım arkadaşlar. Defans olarak e, Liverpool'dan biliyorsunuz doksan dokuz seviyeye kadar çıkmakta. Xabi Alonso da doksan dokuz. Guardiola'da, Martinez'de, bir de Deschamps'la bakalım son kez. Deschamps'ta da doksan dokuz arkadaşlar. Seviyelerine baktığımızda dengesi arkadaşlar, kafa vuruşu, e, özellikle mesela e, def, ofansife gel dediğimizde arkadaşlar gelebilecek bir oyuncu. Tabii güçlendiricisi açıkken çok işimize yarar. Şu an kullanabiliriz yani kafa atmak için kafacı olarak çok güzel işe yarar. Baktığımızda Olise arkadaşlar biliyorsunuz Blitz Kuller Olise gelmişti. Bu normal kartı doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. Xavi de doksan sekiz. Deschamps da doksan sekiz seviyede. Baktığımda doksan bir doksan iki top sürme, top tutma yetenekleri var. Hızlanma seviyeleri de ideal seviyede arkadaşlar. Genç olduğu için daha Olise'nin çok iyi kartları da gelecektir. Bu kartlar şimdilik bizi üzmesin.
Ve e, klasik Nuno Mendes arkadaşlar doksan sekiz seviyede yine arkadaşlar işsiz gibi koşuyor. Ama pek onun harici yeteneği yok. Yani çok kullanabileceğimiz bir kart değil. Vanderson'un yine aynı kartını getirmişler arkadaşlar. Bu kartta her her taraf geliyor. Yine doksan yedi öyle, bakın izleyin. Yani ezberledik arkadaşlar. Vanderson'un ben bu yüzüncü kartı herhalde. Böyle arkadaşlar bakın. İnanmayanlar için arkadaşlar bak ne, nasıl bildiğimi size göstereceğim. Vanderson yazalım arkadaşlar buraya. Adamın sadece bu kartı geliyor. Bakın arkadaşlar şu kartta şu kartın arasındaki farkı bana söyler misiniz? Yani yok, yani alakası yok bakın. Tak doksan yedi. Xavi'de doksan yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan yedi. doksan yedi. Bu da belki doksan yedi oluyordur bak. Yok, bu olmuyormuş. Bu biraz daha eski kart. Ama arkadaşlar çok abarttılar. Yani böyle çok aynı kartları getirmeleri biraz Konami canımızı sıkmaya başladı. İnşallah biraz Konami yaratıcı arttırır. Endrick'in arkadaşlar yine bir kartı geldi ve güçlendiricisi açıkken arkadaşlar çok iyi seviyelerde doksan sekiz seviyesine kadar çıkıyor. Ee, Döşap'ta da doksan sekiz kullanabileceğimiz bir kart. Ve arkadaşlar Kenan Yıldız, onun da güçlendirici geldi. Ee, onun güçlendirici şu an gözükmüyor. Normalde shooting'e vermişti. Bir de shooting'e verelim diyeceğim de bozuldu arkadaşlar maalesef. <laughs> Şu an Kenan Yıldız bozuk arkadaşlar. Sadece bu kartta bir sıkıntı var. Konami engelledi herhalde bu kartı kullanımı. Şöyle on diyelim, max level diyelim. Yok arkadaşlar. Şu an bu kartı kullanamıyoruz maalesef. Ama onun da seviyesi bayağı iyiydi arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Bugün gelenler bunlar da arkadaşlar. E, baktığımızda iyi kartlardan Griezmann'ın kartı kullanabileceğimiz bir kart. Tielemann'ın kartı şans verilebilecek bir kart. Ee, onun harici pek böyle heyecan verici arkadaşlar. Endrick'in kartı güçlendiricisi açıkken çok işimize yarar. Bu üç karttan arkadaşlar diğerleri Fos bence, haberiniz olsun. Ama siz de arkadaşlar yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. E, çünkü belli bazı kartların belki özel hareketler oluyor. E, iki çift vuruşlar falan oluyor arkadaşlar. Onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Ramazan Şener'le kalın.